Merhaba arkadaşlar, ben PlayerTR'den Zafer. Bugün beraber Mafia 2 oynuyoruz. Mafia 2'nin 21. bölümüne hoş geldiniz. Hikayeye devam et diyelim. Mafia 2'ye devam edelim. Bitsin artık şu Mafia 2 lütfen be. Bu bölümde biter, bitmez. Hiç belli değil bize. Şimdi size şöyle anlatayım. En son kaldığım yerden başlamadım. Görüyorsunuz. Olay şu. Mafia 2'ye ben başlamıştım çekmeye. Yalnız çalışmayı durdurdu ve bilgisayar kapandı. Nedense artık reset attı birden kendini. Bilgisayar kafayı yedi. Ben de bu saving yerinden başlamak zorunda kaldım. Zaten çok bir şey ilerlemedim. O arabaya bindik gittik. Bir adam vardı. O adamla karşılaştık, konuştuk. O adam bize bir ibnelik yaptı. İşte kafamıza gömdü bir tane. Sonra işte Joe'yu sakladıkları yere geldik. İşte şimdi Joe ile birlikte şey yapacağız. Kaçmaya çalışacağız buradan. Görüyorsunuz adamları sessizce öldürüyorum. Böyle yavaşça. Dur, cesedi sürükleme kardeşim, dur. Çok güçlüsün biliyorum da. O gücünü şimdi burada kullanamayız biliyor musun? Dur bakalım. Belki bu bölümde bitmez de 22. 23. olabilir. Bilmiyorum ya, biter illa ki. Şimdi nereden? Joe neredesin kardeşim? Gelsene ya. Mal mısın kardeşim? Sen mal mısın kardeşim? Yukarıdan. Yukarıdandır ya. Yok. Kapalı amına koyayım geç ya. Kapalıysa işimiz yok yani. Kapalı yerden gidemeyiz. Açık yer bulacağız arkadaşım.
What
Oo, oh, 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 oh. Bol, bol, bol. Bu ne abi?
My back. What?
Bu ne, bu ne ya?
Good idea. Why didn't I think of that?
Yok, yok.
Use your tree.
Buraya giremem ya.
What you doing? No, I'm on fire. On fire? Why?
Bir devam edeceğim arkadaşlar. Devam ediyorum arkadaşlar. Bir gitmek bir yer, işine bir yerisi ya.
Throwing him into wet concrete, letting him drown in it. Shoot him first.
Bir kapatmak zorunda kaldım. Neyse bunları bir alırım.
Monster.
Aman. Oo. Güzel. Yardır abi, yardır. Koş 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 koş.
Fuck this. I'm out of here. That asshole killed him!
Dur dur, hızlıca geçmeye çalışacağım. Bölümü hiç sevmiyorum çünkü. Heşaklara boğdum adamı. Heşak. Şak. Elşak mıdır?
Eat that, you asswipe!
Amına. Amına.
Bu da tamamdır. Şu arkada bir tane ibne var. Neredesin lan? Çıkar kafanı. Bitirin. Dur lan dur, ışık vuruyor. Şu ışığı patlatamıyorum. Okey, güzel oldu. Dur dur dur. Adam geliyor lan. Lan lan lan. Gel lan. Oo, bala geldi. Bala gelme, ipragaza gel. <laughs> Wow, woman. Ah güzel. Hıp hızlı alıyoruz lan, iyi oldu. Lan gitme it herif. Kaçmasana pezevenk, kaçma. Yo sen bir çekil oradan. Oo süper lan. Al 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 al. Çur, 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 al, al, al. Nereden?
You go first. I'll cover you.
Önce sen git. Tabii ben giderim kardeşim, merak etme. Ben ameliyim yani. Bir adam çıkmasın lan buradan.
Where the fuck is this go?
Dediğim gibi çıkacak zaten. Abi ölmeyeyim burada, ölmek istemiyorum. Ha saving oldu zaten, o sorun değil. Abi can da az ya. Doluyor. İyi lan, yavaş çalıyorsun. Can dola dursun da. Ama da olsun yani. İyi güzel.
How you like that, huh?
Ağzına sıçayım. Ağzına sokayım.
Come on!
Gitmişsin oğlum. Amına koyayım.
Vito, come here. There should be a way out.
Ha tamam buradayım. Nerede? Çıksana.
Get your ass over here, Vito.
Joe ölmez lan. Oo, oh, dalıyorlar ha. Yardırıyorlar yani.
Abi headshot yedim. Allah Allah Allah'ım. Öküzlük müdür benim yaptığım nedir? Dur dur. Çok zor.
Where the fuck you...
Güzel. Güzel. Güzel güzel güzel. Güzel güzel. Mermi doldur. Güzel. Başka yok. Yürü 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 yürü.
How you like that, huh?
Abi bug'da kaldı. Ananı sikeyim. Ne yaptım lan? Bir gel hadi.
Vito, come here. This should be the way out.
Hadi sene be oğlum. Kafamı yüzün dağılmış. Bana ders öğretiyorsun ya. Allah'ım. Lan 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 öleceğim lan. Lan öleceğim lan. Lan yine ölemem. Ana cana bakar mısın? Abi bir bomba, el bombam olsaydı yırtabilirdik. Dur dur ben alacağım bunları ya. Ben bunları dayadım. Ben bunları dayayacağım. Güzel gidiyoruz Joe'cuğum. Güzel gidiyoruz kardeşim. Dur. Lan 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 lan. Lan lan öleceğim lan. Lan yavaş ol. Tamam tamam bu. Bu iyi geçiyor. Burada biri daha var. Şuraya koşarım. Uş. Yavaş lan. Yavaş olun beyler. Hepinize yetecek kadar mermi var. Amına. Ah tamam. Taramalı. Oo bu ne lan? Tam tam. Patlat şunu.
Nereden gidiyoruz lan? Oo, bu ne? Oo, el bombası işte bu be. İstediğim buydu. Buradan mı? Aşağı mı? O siktir. Ananı sikeyim. Abo. Kır lan kır lan kır lan kır kır kır. Lan oğlum burada sikecekler bizi. Lan burada sikecekler. Lan at kafaları. Oo. Abo siktiler lan, siktiler lan. Ulan iki adama yapılır mı lan? Lan iki kişi. Dur lan ben bunları el bombası atacağım. Bir buraya. Bir şuraya. Bir de şu yukarı. Dur lan şuradan sıyrılırım. Gel bombası sıçtık. Çıkar kafanı lan! Ne demek? Oo, burada mı geliyorlar? Dur lan dur, ben alırım onları, dur. Mala bak, bekliyordu. Dur dur, alacağız biz bunları yavaş yavaş. Oo abi süper ha. Son iki kurşun. Bir de kafaya sokmayı düşünüyorum. Bu bir. Bu bir oldu. Sen bir çık lan oradan. Beyinsiz. Aç kapısı. Bunları tek halledeceğim. Neredesin lan? Hele neyse ben aşağı ineyim. Lan beni burada bekle ahbap. Ben bunları almaya gidiyorum. <laughs> Çerez ya. <laughs> Çerezler. Dur. Şunları da şuradan götürelim. Neyse dur. Neredesin ki? O siktir. Hadi. Allah Allah. Lan bir çıkıyor bir iniyor. Bu nedir yani? Lan oyun mu oynuyor?
Oh tamam. Oh be bitti be. Oh oh. Okey. Nereden gidiyorsun? Bura mı? Tamam be budur ya. Oh rahatladım ya.
Vito, they fucked me up pretty good. I think I need a doctor.
Okay. Let's get you over to El Greco.
Ahtıra gidelim. El Greco nerede? Neredeymiş? Oo ebesinin fıtırında. Araba çalacağız, yapacak bir şey yok. Gel şimdi bir koşalım, hani spor olur. Hani yaralısın yani. Daha iyi gelir sana. Ne diyorum lan ben? Ya bir şey olmaz, gel koş koş koş. Koşmak iyidir gel. Polis var, alamayacağım kusura bakma, biraz daha koşacaksın. Tamam polis geliyor. Yukarıdan giderse alırım. Kırmızı ışık. Gel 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 alacağız dur. Korkma sen. Kır abi. Bin hadi bin gidiyoruz. Beleş araba da bulduk hadi. O arabaların sahibi yok mu lan, ben çalıyorum.
My chest. Every time I breathe. Think they broke my damn ribs.
Kırıldı, kırılmışlar zaten bu oğlum.
Take it easy. El Greco's gonna fix you up.
Yeah. <coughs> Sure. <coughs> Fuck. Every time I cough, it feels like I'm being stabbed in the chest.
Abi sikmişler seni.
The more you whine about it, the worse it's gonna be.
So listen, Vito. Thanks for coming after me and almost getting yourself killed.
Hey, we're in this together, right? Just like always. Now just sit the fuck back before you get blood all over my pants and I really do stab you in the chest.
<coughs> Oh, you picked a hell of a time to turn into a fucking comedian.
Aynen. Süper bir espriydi amına koyayım. Oo hadi ya. O siktir la. Nasıl girdim lan oraya? Öküz gibi girdim abi ya. İyiydi lan o çalışma falan. İyi yaptım. Gurur duydum kendimle. Süper.
Bu araba daha hızlı gitmez mi ahbap? Amına. Motoruna sokayım senin he mi? Motoruna sokayım. Bak şimdi nasıl tamir ediyorum bak. Bak bak, görüyor musun? Bak vurdum. İşte Türk'ün tamir edişi budur yani, anladın mı? Türk'ün gücü adına. Radyo açamıyorum, biliyor musun? Telif giriyor. Neyse geldik lan. Kapısız köyden mi geldin lan? <laughs>
Need a hand?
I can make it.
Oha, bebek misin oğlum?
What do you want me to do with the money?
Take it to Bruno.
All right. At least that'll be out of the way.
Good evening, gentlemen. Oh, what happened to you?
Hey, Doc. I got my ass kicked and <coughs> I'm coughing up blood.
What is happening today? One of your guys is already here.
Who?
His name is Antonio Balsamo.
Tony Balls? What happened to him?
Somebody messed him up pretty good.
O kim lan?
I don't think he's ever going to walk again.
Oh, what?
This surprises you? All the blood, all the death.
Bir işler dönüyor amına koyayım.
This is the lifestyle you choose. One day your luck is bound to run out. The next time, it could be you.
Enough with the sermon, Doc. You have time to treat Joe?
Yes, but you'll have to wait a minute while I fix Antonio up.
That's okay, Doc.
All right, come in.
Make sure you settle things with Bruno, okay? And Vito, thanks.
Sure thing. Feel better.
Oo, evet. Zaten o vardı. Güzel. Birkaç dakikamız şu an o mikrofonu yedim. Birkaç dakikamız olmuş, ona bakayım arkadaşlar. 17 dakika olmuş. Bruno parasını götürdükten sonra 20 dakika olur. Biter yani video. Aman. Ya sokarım motorunu ama ha. Ya geç abi motoru sen ya. Motoru geç ya. Çaldığım arabaya sokayım ya.
Lan! Lan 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 lan. Lan lan lan. Devam ediyorum arkadaşlar. Bir şey oldu oyuna ama anlamadım. Durdu birden. Adam ya ne oldu bilmiyorum, anlamadım ya. Neyse boş ver. Devam edelim de bir görev bitirelim ya. Siktir git abi ya. Gelme lan. Çarptım al zaten. Hem trafik polisisin hem araba kullanmayı bilmiyorum bu oğlum. Siktir lan, geliyor lan. Daha var mı? Oo, öküz gibi basacağız şimdi. Kodumun arabası da yavaş be. Manzara süper. Altı yakasına gelmişiz. Hadi be, hadi be. Bu polis. Ha, şu dümdüz yolda polis çıkıyor ya, kafayı yiyorum ya. Kafayı yiyorum ya. Gelip önüme çıkıyorsun ya. Bıktım ama. Ah, ah. Sağ kırdı, ben düz basıyorum. Lan lan lan. Çı, çı. Hayır, hayır, hayır. Ananın, ananın, ananın. <laughs> Oh fuck. Abi. Abi. Burayı bir daha çekmeyeceğim tabii ki de. Bitirip geliyorum arkadaşlar. Devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle bir öküzlük yaptık da. Hani nasıl bir şey oldu anlamadım. Neyse. Galiba ilk defa başıma gelmedi bu. Neyse.
Hey, I need to see Bruno.
Bruno'ya geldik. Geldik bakalım.
Got the money?
Yeah.
Yes.
Come on in then. You're lucky. We were just about to leave.
Good evening. You have the money for me? Or do you wish to extend the deadline?
Here it is.
<laughs> I have to admit, this is somewhat of a surprise. I heard you boys had some complications.
Yeah, we did.
Aynen.
I heard that Henry is dead.
Evet.
I'm very sorry to hear that. Isaac, count it.
So your little business venture was a success?
You got your money, right?
Right, right. It's just that the whole city has been turned upside down. The Chinese think the Italians attacked them, so they're going after Vinci.
Hadi ya.
That's not good.
Piçe bak ya.
Not good. Would that have anything to do with the reason you borrowed this money?
İbne ya.
Sorry, Bruno. That's none of your business.
Thank you, Isaac. It looks like the debt is settled. I don't even know your name.
Vito.
Vito who?
Vito Scaletta.
<laughs> İbne ya.
Scaletta. I knew a Scaletta once. But I must say, you're much better at paying back your debts than he was. His poor wife had to do it for him.
So it was you who lent my father the money.
<laughs> Your father. Ah, like father, like son. I see you don't approve. But I didn't make him borrow the money, now did I? Just like I didn't make you. If you ever need a loan, you know where to find me.
<sighs> Sure.
Aynen. Oldu. Loading. Saving. Yes. 15. bölüm. Diyelim arkadaşlar, bu bölümü de burada bitirelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.